O ne öyle? Oha. Neymiş ya? Geliyorum lan, ben de geldim. Alın lan şunu. Of. Oğlum çok sağlam vuruyor lan çar. Vallahi çok sağlam. Orada ben nasıl yaşadım, nasıl vurdum gördün mü? Selam arkadaşlar. Bugün bugün A D Carry'de Twisted Fate oynayacağım. Ürünlerim şurada. Hemen göstereyim. Evet, şu an action yok. Yarım saattir farm yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Allah Jax gelirsen buraya moruk oynarız.
Vole, seni seçtim.
Çok iyisin. Çok iyisin. Aldık aldık aldık. Vurun abi. Ölmem ben. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ay ya kıs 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 kıs. Aa dedim kaçmadan çıkarayım onu. Çünkü hiçbir türlü kaçamayacaktık ya. Hadi sen kaç. Sen kaç. Kötü oldu bu. Gangbang yaptılar oğlum bize ya. Bekleyin lan, geliyorum. Hadi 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 hadi. Ultim var, ultim var, ultim var. Şşş.
Hiçbir yerde çok kalma.
Geldim bebeğim. Buna buna buna. Vay.
Evine siktir git.
Güzel. Sıra sende bebeğim. Pantheon yaklaşıyor. Bizim şey de yaklaşıyor ama. Çok iyi. Pant geliyor şimdi bana. Gelmiyorum. Tamam. Şifamı bastım. Word bro, word bro. Pantheon'un manası yok. Kanka tut. Oğlum bende nasıl kaldı lan? Ne koydum çocuğa ha?
Altının parı.
Bana yardım lazım. Ay ya kıs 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 kıs. Ya. Öldüm. Öldüm ama.
Devam. Hadi oğlum. Of. Çok iyi çarptı lan. Ultiyle gideyim mi lan yanına şunun? Allah aşkına. Numara yok. Ben dönüyorum dönüyorum.
Görüyorum hocam.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Görüyor musun?
Vallahi görüyorum hocam.
Lan ne görüyorsun?
Pant gelip kafama ulti atacak. Hisse
İyi bir
Sen kahin misin?
<laughs> Şöyle bölüyorum ama videoyu beğendiysen like atabilir ve her akşam yirmiden sonra Twitch'te canlı yayındayım. Gelmek istersen de açıklama ve yorumda linki olacak. Beklerim. Gelin lan. Come on fight. Ohoho. Vur. Aa. Ya anlaşamadık Blitz'le ya. Çok anlayık oldu durum bizim. Geliyorum. Çaldırma ön ejderi. Geldim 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 geldim. Sakın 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 ha. O ne öyle? Ejderi alaydık iyiydi ya. Güzel abi. İkinci ejderimiz de alev ejderi. Güzel. O ne öyle? O nasıl bir can doldurmak ya? Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Aha vurdu. Adamlar boss kesti. Uzaktan bomba atacağım. Sen de çek.
Bir kafanı kaldır, tek elinle yazı mı yazılır?
Attım sana. Gel yaklaş bana. Ah be, çok uzaktı. Şifa basamadım. Bak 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 bak. Bak şimdi bak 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 bak. Hadi oğlum. Hadi dol.
Atarım sen de çekersin. Ne vuruyor oğlum lan? O neymiş ya? O nasıl vuruş lan? Arkamdan bir şey geliyor. Tamam, korktu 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 korktu.
Ağır ol.
Çek. Neyse aldım Lord. Yani. Bir sekiz Timo'ya ikili verdim ya. <laughs> Oğlum ne vurdu lan benim çar? O kadar beklemiyordum ha. Alev ejderi dedim mi ben de sular kesilir moruk. Ne de elektrik mi dururdu? Sular mı kesilir? Ne oldu? Ne duruyordu beyler? O neydi ya?
Bazısının farkı.
O ne öyle? Şöyle bir Q sallasam bana kalsa. <laughs> Lan bana help. Çek çek çek, kulenin arkasına çek. Aman sıkıntı yok.
Gün gibi.
<laughs> Geliyorum, geliyorum bebeğim, geliyorum. Oha. Tamam, o kadar da değil.
Ağır ol ortak.
Allah aşkına o tris olsaydı var ya. Ya Allah belamı. Ya kader midir? Şans mıdır moruk? Sarı kart bittikten sonra düz vuruş atmaya neye gidiyorsun sen? Riot şuna da bir el at ya. Her şeye Riot suçladı. <laughs> O ne öyle? Oha. O neymiş ya? Geliyorum lan, ben de geldim. Alın lan şunu. Of. Oğlum çok sağlam vuruyor lan çar. Vallahi çok. Orada ben nasıl yaşadım, nasıl vurdum gördün mü? Bak şimdi bak, sarı kartı bir atacağım. Oha, o nasıl bir şey ya? Buna da mı Riot? Onu engelleme bari.
Ağır ol ortak.
Hareketlere bak ya.
What the? Hadi Allah alır mı almaz mı? Alır mı almaz mı? Aldı. Öldü o zaman. Bu arada eğer talon videomu izlemediyseniz bundan daha güzel talon oynadığım bir video var. Base'deki adama tek atıyorum. Onu da yoruma bırakırım. Oğlum help. Oğlum beni niye sattınız lan? Şşş. Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Bak hepsi bana koşuyor. Hepsi. Koş. Hop. Şöyle bir tane Q atsam. Devam, devam, devam hocam. Siz kimsiniz lan? Allah aşkına Twisted Fate'le beni baş başa bıraksanıza. Şşş. Oğlum sen ya ama kanka. Selam kızlar, biz geldik. Kuleye bir tane ona vursam. Şunu alın, şunu alın, onu alın oradan. Onu silin oradan. Oğlum minyona takıldı. Oha. Adamlara bak, adamlara, adamlara, Allah aşkına kim kime vuruyor belli değil. Şifa bastım ama birine. Of of, bu nasıl bir hasar. Bak şimdi bak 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 bak. <laughs> Güzeldi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı, izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?